Endişesi şu Mansur Bey'in, diyor ki Etimesgut hakikaten bir e, sosyolojik olarak, yani seçimdeki e, sosyolojiye baktığımız zaman milliyetçi kesimin oldu ki Enver Bey tabii ki orada e, çok e, açık ara e, kazanan birisi. Evet, orada belki e, şey Erdal Bey kazanamaz veya kazanır, artık onu seçmen tayin edecek ama e, Büyükşehir Belediyesi'ne verilen oylar düşer diyor. Çünkü öyle bir aday e, olursa efendim e, Büyükşehir Belediyesi'ne bana e, verilen oylar düşer. Eğer orada bir milliyetçi e, işte tandanstan gelen bir aday gösterilirse efendim ona e, ilçede veren kişi Büyükşehir'de de bana verir hesabı e, yapıyor ki buna itiraz ediyor. Dolayısıyla burada peki oraya e, aday gösterilmesi noktasında kim gayret gösteriyorsa biraz önce ifade ettiğiniz e, şeyler e, doğruluyor. Çünkü eğer Ekrem Bey aday gösterilsin diye bir efendim orada e, çalışması var ise e, şeyde olduğu gibi, İzmir'de olduğu gibi, İstanbul ilçelerinde olduğu gibi, Bodrum'da olduğu gibi, Antalya'da olduğu gibi var ise böyle bir çalışması, e, o zaman e, Mansur Yavaş'ın e, küstürülmesi göz önüne alıyorsa burada bir proje vardır Hasan abi.
Antalya'da olduğu gibi.
Bu projede iki bin yirmi sekiz projesi. Aslında iki bin yirmi dört projesi de değil, iki bin yirmi sekiz projesi. Şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da e, seçimi kaybettikten sonra yapacağı ilk hamle, bu ekranlarda e, on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesinde söyledim. Yani e, Altılı Masa'nın e, seçimi kaybetmesi halinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun, o masayı kuran Sayın Kılıçdaroğlu'nun koltuğu tartışmalı hale gelir ertesi gün dedim. Yani bir gün e, rotarla e, efendim e, söylediğim çıkmış oldu. Yani pazartesi olmadı da salı günü açıklama yaptı değişim diye Ekrem İmamoğlu. Şimdi de aynı şeyi tekraren söylüyorum. Bakın e, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, ve siyasal e, kulvarları e, takip eden bir gazeteciyim ben. Dolayısıyla e, şunu ifade ediyorum. E, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinin hemen ardından İstanbul'da Ekrem Bey seçimi kaybetmesi halinde ilk yapacağı hamle Özgür Özel olacaktır. Genel başkanlık koltuğu için. Çünkü e, eğer geç kalırsa bu hamleyi yapmakta, işte Mansur Yavaş gibi isimlerin ve parti içerisinde hakikaten rota arayan farklı e, efendim isimlerin e, partiye hakimiyet bir an önce çullanıp efendim kendileri bir hakimiyet kurmasınlar diye hem belediye başkanlıklarını belirlemedeki bu mahir gayreti, yani hızlı gayreti, hem de adam eksiltme. Siyasette adam eksiltmenin ne olduğunu bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz ve siyaset yapanlar bilir. Çünkü kendisine rakip gördüğü insanları e, efendim daha e, şey olarak e, güçsüzleştirme anlamına gelir bu adam eksiltme dediğimiz mesele. O bakımdan e, bu hamleler yapılıyor olabilir.
E, bu siyaseten e, doğru mudur, yanlış mıdır? Onların, kişilerin kendi tercihleri. Ben siyaseti yapsam böyle bir şey yapmam. Mensubu olduğum bir dava, mensubu olduğum bir partinin kazanması için e, herkes bir çalışıyorsa ben bin çalışırım. Ama burada tabii ki e, tırnak içinde ihtiraslar bazen aklın önüne geçince akıl da bazen <laughs> farklı işler yapabiliyor Hasan abi. O bakımdan bunu ifade etmek istedim.
Evet.